Evet ya, nedense etik olarak aynı videoyu short versiyonun aynısını yüklemek yerine yeni bir video yapmaya karar verdim arkadaşlar. Aslında matematik yeryüzünün en güzel şey yani kavramı ama bunu uygulamak için böyle Muğla sahilleri gibi uçsuz bucaksız 1200 kilometre gibi bir yer lazım yani. İşte Kalkan, Antalya Muğla sınırından böyle sanki şeye kadar, işte Didim'e kadar, Bafa Gölü'ne kadar böyle uçsuz bucaksız bir sahil ama doğru mevsimde yani. İşte yazın orada yürüyemezsiniz mesela. İşte belki Mayıs'tan itibaren. Yani sonbaharda da ışıklandırma ile ilgili problem var. Işıklarla işte günlerin kısa olması ile ilgili. O yüzden geriye kalan tek mevsim kış arkadaşlar. Kışın ideal yani oralar yürümek için. Ama Likya yolu değil. Likya yolu biraz tehlikeli bir. İşte orada her türlü matematiksel işlem yapabilirsiniz. Çince dahil tüm dilleri öğrenebilirsiniz. Ama tabi nereden baksanız Çanakkale, İzmir daha ideal iller gibi bu konuda. Bilmiyorum işte, neyse, matematiksel video olarak bunu tekrar yapmaya karar verdim. Öbür videoyu da izleyebilirsiniz ama onun içeriği farklı olabilir, short versiyonu. Dil ve matematik videolar devam edecek arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en iyi illeri yerine kurtuluş videoları yapacağım. Ankara, Angarya'dan kurtulma videoları. Muğla'yı galiba birinci sıraya koydum. Oradan başlayabilirim. Bekle beni Muğla şeklinde. Gerçekten havalar ısınmadan Muğla'ya gitmek lazım. Yani daha önce gitmediğim ilçeleri hedefliyorum. Bodrum bunlardan birisi. Ama yani işte Bodrum'u herkes yanlış tanıyor ülke genelinde. Bodrum sizin eski bildiğiniz Bodrum da değil. Yazları gördüğünüz Bodrum da değil. Bodrum'la ilgili bilmediğiniz çok şey var. Neyse. Diğer ilçelerde bulunduğum için Bodrum'a gidiyorum arkadaşlar. Çünkü diğerlerinde yeterince kaldım. Fethiye'de, Marmaris'te, Datça'da. Ama çok emin değilim yani bundan. Neyse, konu matematik olduğu için videoyu burada bitirebiliriz. İyi günler, have a nice day. Evet, 252 yapalım Muğla'nın telefon kodu. Yani aslında bekle beni Muğla'da bu kadar matematik konuşunca garip olacak. Neyse, tekrar söylüyorum. 41 polinomu gibi şeyler zihninizi açıyor arkadaşlar. Ona zihin jimnastiği de diyoruz. Aslında zihin jimnastiği gibi farklı bir başlık içerebilirim. Evet, zihin jimnastiği. Evet. Zekanızı ve özgüveninizi artırabilecek bir zihin jimnastiği. İyi günler, have a nice day, bye. Evet arkadaşlar, bu güzel başlık oldu bence. Zekanızı ve özgüveninizi artırabilecek, zeka ve özgüven artıran zihin jimnastiği. İyi günler, bye.